Türkiye yüksek hızlı trenle hızlanıyor, mesafeler kısalıyor. iki bin üçten günümüze dek hayata geçirdiğimiz projelerle yüksek hızlı tren Türkiye'nin yedi şehrine ulaştı. Yapım çalışmaları devam eden hatlarımızla yakın zamanda on bir şehrimize daha hızlı ve konforlu ulaşım imkanı sağlarken, proje aşamasındaki hatlarımızla kırk dört şehrimiz daha hızlı tren ağına katılacak. Tüm projeler tamamlandığında İstanbul-Ankara arasında tarihi İpek Yolu'nu takip edecek çok yüksek hızlı tren hattıyla seyahat süresi bir saat otuz dakikaya, İstanbul'dan Trabzon altı saat on iki dakikaya, Diyarbakır altı saat yirmi bir dakikaya, Antalya'dan İstanbul dört saat yirmi dokuz dakikaya, Ankara üç saate, İzmir üç saat otuz dakikaya, Samsun dört saat kırk beş dakikaya inecektir. Türkiye'nin hızına hız katmaya devam ediyoruz.